Herkese merhaba arkadaşlar. Sağturdayız. Denize 600 metre mesafede. Çok güzel bir villa tanıtmaya geldim. 3 milyon 500 bin TL'ye müstakil bir villa izleyeceksiniz. Burası park alanımız. Otomatik panjurlu, ayrı mutfaklı, dubleks bir villa. Girdiğinizde geniş bir araç park yerimiz var. Sağlı sollu bahçe alanımız var ama çakıl taşlarıyla tamamen kapatılmış. İstenirse bu çakıl taşları alınıp hobi bahçesi yapılabilir, yeşil alan yapılabilir. Fazla ot büyümesin, yabani ot olmasın diye bu şekilde bir önlem almışlar ama bu tarafı yeşil alan olarak bırakmışlar. Taş duvar işçiliğimiz var. Yan taraftaki villa ile isterseniz biraz daha yükseltilerek tamamen izole bir villa haline getirilebilir burası. Gayet güzel bir yeşil alanımız var. Arkada da çok geniş bir bahçemiz var. İstenirse buraya havuz da yapılabilir. Ama denize yakın. Bayağı da otlar büyümüş. Bu otlar temizlendiğinde zaten bahçenin genişliği daha da net gözüküyor. Burada da bitkilerle ayırmışlar. Böyle bir bölme yapmışlar. Büyük ihtimal havuz da buraya rahatlıkla sığacaktır. Bu arada düşüyordum. Dikkat et oraya. Güzel bir bahçe alanımız var. Yan tarafta zaten bak böyle göstersene burayı da bir. Burada bir havuz var. Emsal olarak bunu alabilirsiniz ama bu çok küçük olmuş. Burası çok küçük olmuş. Bu jacuzzi gibi bir şey olmuş. Buraya daha geniş bir havuz sığdırabiliyorsunuz. Burada bir barbekü yapılmış. Böyle pizza fırını gibi olmuş bu biraz daha. Taşla yapıldığı için böyle biraz daha ihtişamlı duruyor. Güzel olmuş ama. Tam böyle yemek pişirmelik. Üstüne böyle pizza gibi atacaksın. Ekmek yapacaksın. Çok güzel bir alan olmuş arkadaşlar. Şimdi buradan gördüğünüz kubbeler Büyük Anadolu Oteli'nin kubbeleri. Denize çok yakın. Konum olarak merkezi konumda. Gayet de iyi bir yerdeyiz. Giriş 3 basamak yükseltilmiş. Ön bahçeyi görmüştük zaten, orada bir muz ağacımız var. Yan taraflarda yine limon çamlarıyla birlikte harika bir görüntüsü var. Ev güzel. 3 basamakla da yukarıya çıkıyorsunuz girişimiz. Girişin üstü kapatılmış. Yağmurdan da korunmuş bu şekilde. Dubleks bir ev gezeceğiz. Çok uzun sürmeyecek çünkü dubleks toplamda zaten 2 kat gezmiş olacağız. Girdiğimizde 60'a 120 mermer görünümlü seramikten oluşan bir koridorumuz var. Girişin tam karşısında mutfağımız, sağ tarafta salonumuz var ama girişin hemen sol tarafında böyle tek kapaklı bir vestiyer yapılmış. Güzel olmuş ama bak üst tarafta da bir alan var ama ayakkabılık yok burada. Ya bunun altına ayakkabılık olarak kullanmışlar. Ama eşyalarınız, elbiseleriniz, ayakkabıların aynı yerde olması güzel de olmaz. Şimdi burası da bir lavabo olarak değerlendirilmiş. Isı pompası buraya geliyor. Vitra'nın gömme rezervuarı var. Yine Artema markada bataryalar var. Laminat görünümlü seramik yapılmış buranın zemini. Kapılar lake. Antresi çerçevenin içerisinde. Sağ tarafta da salonumuz var. Salon geniş. Ön cephe Bütün odalar aslında ön cepheye bakıyor. Köşe konumdayız. Onun da avantajı çok yüksek. Otomatik panjurlu 60'a 120 seramik artı zaten gördüğünüz gibi doğalgaz tesisatımız da hazır. İstenirse doğalgaz takılarak da, doğalgaz diyorum, ısı pompası takılarak da kullanılabilir. Doğalgaz geliyor gibi bir şey denildi ama bu aralar değil mi? Ne zaman geliyor? Az kalmış geliyormuş. <laughs> Öyle deniyor. Herkes böyle söylüyor. 3 senedir 4 senedir gelecek ama hala görmedik. Toplamda 27 metrekarelik net kullanım alanı sunan bir salonumuz var. Burada da arkadaşlar, şimdi bunu açıp göstereyim. Sineklikler de yapılmış. Bunlar da çok önemli aslında. Bir ev alıyorsanız bunların da hazır olması gerekiyor. Yani neden yapmasınlar? Çünkü siz yaptırmaya kalktığınızda artı bir zahmet, artı bir masraf çıkacak. LED ve spot aydınlatmalarımız var. Amber ışığında ledler, spotlarda beyaz ışık yapılmış. Çok da güzel olmuş. Buradaki kapının içerisinde bir cam detayı var. Harika gözüküyor. Sadece kapı değil, bütün odalar gibi değil. Salonun kapısı biraz daha farklı olmuş. Güzel olmuş. Böyle küçük küçük de çizgiler var. Yan tarafında da mutfağımız var. Mutfak da salon kadar geniş. Şu ana kadar gördüğünüz bütün villalardaki mutfaklarla kıyaslayabilirsiniz. Belki birkaç tanesi bu kadar geniştir. Diğerleri bu kadar geniş olma ihtimali sıfır. Şimdi burası toplamda ölçemedim. Buradan tekrar ölçeceğim. 13 metrekare sadece şu boşluk alanımız var. Dolaplar hariç 60-70 santimde dolapları sayarsanız çok geniş bir metrekarede 14-15 metrekare bir mutfaktan bahsediyorum. Siyah bir tezgah yapılmış. Tezgah arası beyaz seramikle kaplanmış. Üstte ve altta da mat beyaz lake dolaplar var ama keşke bu tavana kadar da yükselseymiş dolap. Çünkü o üst pislendiğini temizlemek zor oluyor. Alt tarafta led ışıklar koymuşlar. Güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş. 2, 2, başka priz. Bunlar priz değil mi? 3, 4, 5 tane de priz var. Bak onlar kapaklı, burası kapaksız. Buradan su sıçrar, yağ sıçrar diye kapaklı yapmışlar. Bunu da düşünmüşler. En ince ayrıntısına kadar düşünmüşler. Gerçekten güzel olmuş. Ama mutfak çok şık. Panjurunu açamadık buranın. Açsaydık orayı da gösterecektik. Ama geniş bir... Mesela bu lambaları da sevmiyorum artık. Yani bu eve bu lamba yakışmamış. Değil mi? Hiç yakışmamış. Böyle güzel şık bir avize olabilirdi mesela. Ya da şunun gibi bir şey de olabilirdi. Hani hiç olmadı onun gibi bir şey takılabilirdi. Merdivenler çok geniş. Gördüğünüz bütün merdivenleri unutun. Gerçekten çok geniş. En üst katta 3 tane odamız var. Bir ortak kullanım banyo lavabomuz var. Böyle bir koridorumuz var çıkınca. Yine 60'a 120 seramikten oluşuyor burası ama koridor çok geniş. Diğer villalarla kıyaslıyorum sürekli. Gerçekten geniş bir koridora sahip. Şimdi burayı nasıl ölçeceğiz? Buradan ölçeceğim. Siz oraya bakarken ben de bu ölçümü bitirmiş olacağım.
Tekrar ölçelim. Burası toplamda 14 metrekarelik bir alan arkadaşlar. Burada bir balkon var. Diğer odalardan bu balkona çıkamıyorsunuz. Sadece bu odadan çıkabiliyorsunuz. Şimdi oraya da çıkacağız, bakacağız ama gayet geniş. Zemin yine seramik yapılmış. Yazlık yerlerde genelde seramik kullanılıyor. Bunun nedeni de parkelerin sıcaktan etkilenmesi. Kalitesiz bir parke kullanıldığında, laminat kullanıldığında inanın o ev size ölüm gelebilir arkadaşlar. Çok zor oluyor. Karşı tarafta böyle mandalina değil mi? Mandalina bahçesi. Ön tarafımızda Büyük Anadolu Otel'in bulunduğu kısım. Denize çok yakın. Hatta burada yeni projeler var. Böyle reklamları sürekli gözüken projeler. Ama siz yine görmeden hiçbir şey almayın arkadaşlar. Çünkü o projeler istediğiniz gibi bitmeyebiliyor. Güzel bir oda burası da. Şu mavi ışıktan bir vazgeçemedik. Bu mavi ışık nedense bizim hayatımızın bir parçası haline geldi artık. Her yerde mavi ışık görüyorum. Kendim ev yaparsam mavi ışık koyacağım. Artık alıştık yani, o kadar alıştık ki mavi ışık değiştirilirse çok daha güzel olacak. Şimdi burada da bir odamız var. Burası da çok geniş bir oda. İstenilirse ebeveyn banyosu da konulabilirmiş. Şu an keşke konulsaymış diye de düşünüyorum. Çok geniş bir oda çünkü. Toplamda 22 metrekare net kullanım alanı var. 22 metrekare. Yatağı oraya koyduğunuz giyinme alanı olarak burayı düşünebilirsiniz. Ön tarafına çok güzel bir böyle ayırarak burayı tamamen izole bir giyinme alanı yapabilirsiniz kendinize. Eski Türk filmlerinde vardı ya, böyle açıyorlardı. Hatta evlendirme programlarında da var. Zeki Müren gider, onun arkasında röpte şambırını giyer gelir. O şekilde bir alan yapılabilir. Yatak başlığı böyle düşünülmüş. Ama odalardaki priz sayısı az geldi bana. 3 tane priz var burada. Mesela bir 4-5 tane daha olsaydı güzel olurdu. Toplamda 6-7 tane olsa çok iyi olurdu. Çünkü makyaj masası konulacak yerde ana yatak odasında saç düzleştiricisi var. Fön makinesi var. Artık böyle tırnak makineleri var. Hani böyle koyuyorsun, ojeyi kendi sürüyor ya, öyle acayip acayip ürünler var. Bin sürü makine var. Onları çalıştırmak için priz şart. Ama konulmamış. Şimdi burada da ebeveyn banyolu bir oda var ama onun öncesinde güzel bir ortak kullanım banyo lavabo var. Çok geniş değil mi burası? Dev gibi olmuş ya. Bu kadar geniş. Burada gömme rezervuarı var. Sanki rezervuara ayrı bir yer ayırmışlar. Hani tamam banyo lavabo ayrı ama rezervuara da ayrı bir alan oluşturmuşlar ki sen burada kal diye. Buraya geldiğinizde kocaman bir alan sizi karşılıyor. Çamaşır makinesi için de yer burada kullanılmamış. Mesela buraya bırakmamışlar. Aşağıya bırakmışlar büyük ihtimal onu. Kocaman bir alanınız var arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi dolabınız, duşakabiniz. Şu duşakabinin içine bir bakalım. Bataryalar neymiş onlara da bakalım.
Bataryalar GPD marka ama GPD'nin kaliteli bir markası. Bak bundan bahsediyorum. Burası GPD, burası Tesla. İşte çok farklı. Mesela siz ECA diye alıyorsunuz bunu ama üst taraf ECA çıkmıyor. Üst tarafta ECA yazmadığı için kimse de bilmiyor. Yani pahalı bir ürünü aldım diye ucuz bir ürünü pahalı fiyattan alıyorsunuz. Bu yüzden dikkat edin. Burada da ebeveyn banyolu bir odamız var. Son odamız da burası. Her odada klima tesisatımız var bu arada. Toplamda 17 metrekare. Net kullanım alanı 17 metrekarelik bir oda arkadaşlar. Ezbere de konuşmuyoruz aslında, ölçerek söylüyoruz bunu. Sadece bizimkinde bir 20-30 santim yanılma payı olabilir. Çünkü lazerin eğimine göre değiştiği için 17 metrekarelik net bir kullanım alanına sahip ebeveyn banyolu güzel bir ebeveyn, böyle biraz sanki yedim değil mi böyle? Ebeveyn dedim böyle. Çok garip oldu. Burada da ebeveyn banyomuz var. Ama bak burası güzel olmuş. Şimdi buradaki seramik farklı. Buradaki farklı, mesela bunu göstereyim. Buradaki farklı. Bunun karşısındaki farklı. Yani bir banyo lavaboda seramik kullanacaksanız böyle tavanlara kadar farklı seramikler kullanın ki gözü yormasın. Çok güzel olmuş mesela burası. Gerçekten güzel olmuş. Yerde de laminant görünümlü seramik var. Şimdi bu evin fiyatını başta söyledik arkadaşlar. Şimdi de söyleyeyim, 3 milyon 500 bin TL'ye alabileceğiniz bir ev. Tek burada eksik gördüğüm o diğer odada priz sayısı mesela burada çok var. Ana yatak odası burası olmuş. Burada çünkü diğer tesisatlar da burada. Sadece tek gördüğüm şuradaki mavi ışık. Bunu da değiştirirsek bu evde hiçbir eksik bulamayız diye düşünüyorum. Güzel bir villa tanıttım değil mi? Güzel bir villaydı. Beraber gezdik. Güzeldi. 3 milyon 500 bin TL'ye de satılık. Alıcısını bekliyor. Denize çok yakın. Eğer böyle videoları seviyorsanız zaten kanalımızda bolca var. Beğeni ve bu yorum yaparak da bizi daha çok gaza getirmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Denize yürüme mesafesinde 3 milyon 500 bin TL'ye bu ev sizi bekliyor. Ben gidiyorum. Böyle gideyim.